Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane kanal göstereceğim. Lütfen o kanalda abone olursanız çok sevinirim. Bakın ARS TV şöyle giriyoruz. Hepsi büyük ARS TV. Şöyle bakın 411 abone var. Lütfen birazcık da abone yükseltebilirsek bunu da buna da şey yapıyorum. Lütfen birazcık da abone. Lütfen bakın bazı şeyler var. 111 görüntülenme, 526 görüntülenme. Bak 1000, 1800, 1.2 görüntülenme. Yani bayağı görüntülenme vardır. Lütfen arkadaşlar abone olun bu kanalıma da. Lütfen kanalıma abone olup yani kendi kanalıma da abone olup like atmayı unutmayınız. Tekrardan görüşürüz.